Sanki nur nakşetmiş cemaline rengine, güzellikler koymuştu o naif yüreğine. Belki adı anlamdı, o nura benziyordu. Onu gördükçe içim, için için eriyordu. Gönlün firkatını arama bende yoktur. Yanan bir biz miyiz? Bizim gibi pek çoktur. Ama o çok güzeldi, eşi benzeri yoktur. Beni benden alalı çok zaman oldu güzel. Nurani bakışlım, ey nur yüzlü güzel. Kelamım ve sözlerim bak sana özel. Bazen şiirler yazarım, bazen de gazel. Beni benden alalı hayli vakit oldu güzel. Bir ilahi güzellik bahşetmiş sana Mevla. Çöllere düşürdün, mecnun ettin beni Leyla. Sevgin, sevgimin özü anlamadın mı hala? Beni benden alalı çok vakit oldu güzel. Mahber diyor yüreğim, odur benim firkatim. Meyil verdim gönlüne dayanırsa takatim. Yüreğimde ızdıraptı o sensiz gecelerim. Beni benden alalı çok zaman oldu güzel. Nurun nuruydu o, çok güzeldi nurani. Bilinmeze götürdün nur yüzlü güzel beni. Hani kavuşacaktık, verdiğin sözler hani. Beni benden alalı çok zaman oldu güzel. İlahi bir Rahmandır kainatı yaratan. Şemsin derinliğiydi. Mevlana'ya yol açan, nur saçan anlamında. Adı derinde anlam, beni benden alalı çok zaman oldu güzel. Vazgeçilmez aşk ile aştım geldim dağları. Dememiş mi Yunus? Hak çalabım çağlarım. Derin sevdan aşkınla yüreğimi dağlarım. Beni benden alalı çok zaman oldu güzel. Diyordum ki şiirde, bu aşk burada bitmez. Yüreğinde varsa aşk, sen kovsan da o gitmez. Sevgini çağlar eyle, az sevgi aşka yetmez. Beni benden alalı çok zaman oldu güzel.
Veda edelim güzelim.
Veda edelim güzelim.
İşte son satırlarım.
İşte son satırlarım.
Mazilerde kalmasın, sende kalsın bu anım. Bu kadar sevdim seni. Nur yüzlü nurani, aynım. Bu şiir benden sana hatıra kalsın güzel. Bu şiir benden sana hatıra kalsın güzel.
Bu şiir benden sana hatıra kalsın güzel.